Hadi o zaman şimdi başlayalım. Evet ve hayırı kullanmayacak. Eskiden kimindi bu? Evet, Erkan Yolacı'nın çok sevilen bir oyunuydu. Evet ve hayırı kullanmayacağız. Başlayalım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım. Adınızı alabilir miyim?
Tülay Bayazıt.
Tülay Beyazıt.
Evet.
Tülay abla çok kolay. <laughs> Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha. Adınızı <laughs> adınızı alabilir miyim?
Tülay Bayazıt.
Tülay Beyazıt.
Tülay Bayazıt.
Tülay Beyazıt. Tülay Hanım, daha önceden de geliyor muydunuz buraya?
Her zaman geliyorduk açıldığı günden beri.
Çok farklılık oldu mu?
Güzel olmuş. Ee, Bekeray kısmı çok güzel.
Mesela? Hakikaten ben de çok beğendim. Hakikaten o e, herhalde lahmacun yapıyor orası.
Evet. Lahmacun da yeni gelmiş. Evet çok. Aa, çok güzel.
<laughs> Teşekkür edelim. İstediğiniz hediyeyi alın buradan. Şuradan istediğinizi alın.
Sizle bir oyun oynayacağız. Türkiye'nin meşhur oyunu evet hayır oyunu. Evet ve hayırı kullanmayacaksınız.
İnşallah.
Başlayalım mı? İsminiz?
Fatma Esen.
Fatma Öztürk.
Fatma Esen.
Fatma Esen. Burada Münih'te oturuyorsunuz.
Evet, burada oturuyorum.
Aa, abla adını alabilir miyim?
Kadriye Özkişi.
Kadriye abla nereden geliyorsun?
Batöz'den.
Tebattöz'den buraya geliyorsun.
Evet.
Orada market yok mu?
Aa, valla cami var, birkaç tane market var ama biz buranın et bölümünü taze ve güzel. Etleri için, taze meyvelerini hoşumuza gidiyor. Valla o kadar yolu göz alıp geliyoruz.
Vallahi. Vallahi helal olsun. Burak Market Linkstrasse'nin ünü Battöz'ü geçmiş yani.
Evet, internetten de takip ediyoruz kampanyaları.
<laughs> Süper. Tabii elinize cebinize geliyor.
Kampanya. Evet, internetten e, kampanya olunca ablamla böyle grup halinde geliyoruz Batöz'den bayağı.
Bak bir geliyor bir ayda hemen bütün eşya, değil mi?
Evet.
Öyle oluyor.
İki, ay, iki ayda bir en az geliyoruz yani bir ayda iki ayda bir geliyoruz buraya.
En çok ne için geliyorsunuz?
Et, et çok taze ve güzel.
Ya bu et var ya, Linkstrasse, Burak Marketler et olayını bitirmiş yani.
Et, evet.
Çok güzel bir şekilde.
Evet, taze oluyor, güzel oluyor.
Abla ufak bir yarışma oynuyoruz. Evet daha hayırı kullanmayalım.
Ha, tamam.
Tamam.
Tamam diyebilirim.
Hadi başlayalım. Tamam olabilir.
Ha.
Tamamı sık sık kullan yani. Başlayalım. Abla adını alayım.
Kadriye Özkişi.
Kadri abi nereden geliyorsun? T Battöz'den geliyor.
Batöz. Batöz'den geliyorum.
Niye geliyorsun Battöz'den?
Ee, buranın alışverişini ne bileyim her şeyi bana e, seçenekleri çok. Taze, o yüzden geliyorum.
Et için geliyor.
Etleri çok kaliteli, güzel.
Çok dikkatlisin.
Dikkat ediyorum.
Neyi kullanmayacaktın?
O kelimeleri söyleme.
Hangi kelimeler? <laughs> Teşekkür ediyoruz. Hadi zorlamayalım. Çok güzel yarıştı. Çok düşünüyor. <laughs> Abla seç bir tane hediye hadi.
Hangi kelimeyi kullanmayacaktınız?
Hayır.
Evet ve hayır. İkisini kullanmayacağız.
Hangisini kullanacağım o zaman canım?
O bilmiyorum artık.
üç, iki, bir başlıyoruz. İsminiz?
İsmet.
İsmet.
Evet.
Aa! Abla adını öğrenebilir miyim?
Aynan Taş.
Aylan Taş.
Aynan.
Aynan. Aa, çok değişik bir isim.
Hiç duyum. Evet, hiç duymadınız.
Anlamı ne?
Hiç bilmiyorum vallahi. Çok güzelmiş.
Hiç merak etmedin mi?
Kardeşim merak etmiş, araştırmış. Abla su gibi dedi. Çok güzel dedi ama yok, bir tane tek ismim var. Hiç kimse de yok.
Aa, çok güzel.
Evet.
Burak Supermarket Linkstraße daha önceden de geliyor muydunuz?
Hep geliyordum. Hep geliyordum.
Şimdi kısa bir ayrılık oldu. Özledik mi?
Evet, çok özledim.
Değişiklikler var.
Çok güzel olmuş. Çok beğendik. Gerçekten sabah saat sekiz buçukta geldik. Eşimle beraber çok güzel alışverişlerimizi yaptık.
Abla o zamana kadar hiçbir şey e, alışveriş yapma, bekledin ki açılsın diye.
Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> Gerçekten öyle bak. Vallahi evimize çok yakın, buraya geliyoruz. Çok güzel.
Ha, nerede? Tam bu, bu mevkide mi oturuyorsunuz?
Evet, aynen öyle.
Tamam o zaman. Evet hayır diyelim mi? Evet hayır oynayalım mı?
Diyelim, zorlama beni bakalım.
Evetle hayırı kullanmıyoruz. Bu kadar basit.
Tamam, kullan, tamam kullanmayalım.
Hadi bak baş.
Elimizden geldiği kadar çok.
Hadi başlıyoruz.
Evet.
Abla adını öğrenebilir miyim?
Aynan Taş.
Aynan Taş.
Aynan Taş.
Ee, Aynan abla. Daha önceden gelmiş miydin?
Geldim.
Ne mesela neyi be- değişiklik olduğunu gördün? İlk önce göze batan neydi?
Neydi? Çok düzenliydi. Çok güzel düzen. Ne bileyim, fiyatlar da çok uygun. Fiyatlar çok uygun.
Dikkat ettin mi fiyatlara?
Ettim tabii.
Nasıl, uygunluk var mı?
Var.
Yani her şeyde uygunluk var.
Ette de var, yağda da var, çayda da var. Hem de izin zamanına o kadar güzel denk geldi ki.
Şimdi izin zamanına gelenler çaylarını falan buradan alabilirler değil mi?
Alabilirler.
İstediği gibi alışverişini rahatlıkla yapabilirler.
Alabilirler.
Aa süper. Vallahi süper.
Evet. Ay o kadar da zorlandım.
Lahmacun. <laughs> Abla.
Kendim yakalandım.
Abla istediğin hediyeyi seç hadi.
Ay kendim yakalandım.
Hadi istediğin hediyeyi seç. Aslında ben fark etmemiştim. Çaktırma abla.
Etmedin ama ben de dedim artık şey olmasın.
<laughs> Ama hakka girmeyeyim dedi.
Aynen öyle.
<laughs> İstediğini al abla.
Evet ve hayır yarışmasına başlıyoruz. Şu andan itibaren evet ve hayır kelimesini kullanmıyoruz.
Tamam, başlayalım. Tamam, kullanmıyoruz.
Anladık mı?
Anladık.
Tamam. İsminiz?
Bayram Ali.
Bayram Ali.
Evet.
Aa.
<laughs>
Maksat eğlence, muhabbet olsun dedik. Evet ve hayır yarışmasını oynadık. Aslında çok eğlenceli geçti. Cihan abinin de e, iki yarışma yaptı. Güzeldi. Eğlendik. Bilmiyorum sizler de inşallah eğlenmişsiniz. İleride devam edebiliriz belki evet hayır'a. Bir nostalji yaparız. Burak Supermarket Linkstrasse'ye teşekkür ediyoruz.